Akciğerleri temizleyen en etkili 4 yöntem. Nefes alıp verirken hiç akciğer sağlığınızın iyi olup olmadığını düşünüyor musunuz? Belki bunun farkına varmıyor olabilirsiniz. Fakat biraz sonra söyleyeceğimiz belirtiler akciğerinizde bir sorun olduğu anlamına gelebilir. Ama endişelenmeyin. Bu belirtilerin farkında olmak erken önlem almanıza yardımcı olacaktır. Şimdi dilerseniz bu belirtilere hep birlikte göz atalım. Akciğerlerin temizlenmesi gerektiğini gösteren belirtiler. 1. Nefes darlığı ve hırıltılı nefes. Yeterince hava alamıyormuş gibi hissettiğiniz oluyor mu? Sebepsiz yere ortaya çıkan nefes darlığı maalesef ki akciğer sağlığı ile ilgili olabilir. Eğer nefes almakta güçlük çekiyorsanız bunu bir uyarı olarak düşünebilirsiniz. Çünkü nefes alıp vermek o kadar doğal bir eylemdir ki bunu yaptığınızın farkında olmamanız gerekir. Ayrıca nefes alırken veya verirken hırıltı gibi bir ses duyuyorsanız bu durumu da dikkate almanızı tavsiye ederiz. 2. Sürekli öksürmek ve balgam. Soğuk havalarda grip sebebiyle oluşan öksürüklerle karşılaşmak oldukça yaygındır. Fakat bir aydan fazla süredir öksürüyorsanız bu durum solunum sisteminizde bir sıkıntı olabileceğini gösterir. Ayrıca bu öksürükle beraber balgam çıkarıyorsanız akciğerlerinizi kesinlikle kontrol ettirmenizi öneririz. Özellikle de sigara içmek gibi alışkanlıklar sürekli balgam çıkarma ihtiyacına sebep olur. 3. Yorgunluk ve iştah kaybı. Yaptığınız en ufak bir harekette bile yorgun düşüyorsanız akciğerinizde bir problem olabilir. Ayrıca akciğerlerinizin düzgün çalışmaması, iştah kaybı ve yemek yemekte zorluk gibi belirtilere yol açar. 4. Kanlı öksürük veya kan tükürme. Bu gibi durumlarda kan akciğerlerinizden ve üst solunum yollarından geliyor olabilir. Eğer bu belirtilere sahipseniz mutlaka doktora gitmenizi tavsiye ederiz. İlerleyen durumlarda ciddi rahatsızlıklara sebep olabilir. 5. Göğüste ağrı veya basınç hissi. Öksürdüğünüzde, yürüdüğünüzde, yemek yediğinizde, derin nefes aldığınızda veya çömelme gibi eylemler gerçekleştirdiğinizde göğsünüzde bir baskı hissediyor musunuz? Bu durum akciğer sağlığınız için bir uyarı olabilir. Bir aydan fazla süredir devam eden bir göğüs ağrısı yaşıyorsanız mutlaka akciğer sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Bu gibi belirtiler oldukça can sıkıcı olabilir. Fakat akciğerlerinizi temizleyebilmeniz için size birkaç farklı önerimiz var. Dilerseniz evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz şu yöntemlere hep birlikte göz atalım. Birinci yöntem derin nefes alma egzersizi. Nasıl yapılır?
Her iki elinizi yanlarda kaburgalar üzerine yerleştirip rahatça oturun. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve göğüs kafesinizin genişlediğini hissedin. Aldığınız nefesi 5 saniye boyunca tutun. Ardından burnunuzdan yavaş ve derin bir şekilde nefesi verin. Bir kere de 3-4 kez derin nefes alıp verdikten sonra dinlenin. Bu egzersizi yemek yedikten 2 saat sonra yapmanızı tavsiye ederiz. Çünkü midenizin boş olması oldukça önemlidir. Bu şekilde günde 3 veya 4 kez derin nefes egzersizini tekrarlayabilirsiniz. Bu egzersiz akciğerlerinize daha fazla hava girmesini ve nefes darlığınız olduğu zaman sakinleşmenizi sağlar. İkinci yöntem tere çayı kürü. Bu kür Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun önerisidir. Gerekli olan malzemeler: su, tere bitkisi. Nasıl hazırlanır? Tencereye 2 bardak su koyun ve kaynatın. Kaynamış suyun içerisine 15-16 adet tere atın ve üstü kapalı olacak şekilde 3 dakika kadar haşlayın. Haşlandıktan sonra süzün ve başka bir kaba alın. Soğumaya bırakın. Tere çayını her gün aç karnına veya yemekten 2 saat sonra tüketmelisiniz. Tere çayı her gün taze olarak hazırlanıp içilmelidir. Bu kürü 5 gün boyunca uygulayarak özellikle de balgam söktürücü özelliğiyle akciğerlerinizin temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Üçüncü yöntem okaliptüs buharı soluma. Gerekli olan malzemeler: 2 yemek kaşığı okaliptüs yaprağı, yarım bardak su. Nasıl yapılır? Okaliptüs yapraklarını suyun rengi kahverengiye dönene kadar demleyin. Demlendikten sonra bu karışımı orta boy bir kaba dökün. Karışımdan çıkan buhara doğru yaklaşın ve buharı içinize çekin. Bu buhar soluma yönteminin etkisini arttırmak için kafanızın üzerini bir havlu ile örtebilirsiniz. Günde 2 kez okaliptüs buharı soluyabilirsiniz. Okaliptüs buharı solunum yollarınızdaki tıkanıklığı açarak akciğerlerinizi temizleyecektir. Dördüncü yöntem sarımsak çayı. Gerekli olan malzemeler: 2 bardak su, 4 diş ezilmiş sarımsak, 1 çay kaşığı bal. Nasıl hazırlanır ve uygulanır? Orta ateşte bir tencerede su ısıtın ve içerisine ezilmiş sarımsağı ekleyin. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatın ve 5 ila 7 dakika soğumaya bırakın. Ardından bir bardağa dökün, 1 çay kaşığı bal ekleyin ve güzelce karıştırın. Aç karnına bir bardak, bir bardak da gece uyumadan önce şeklinde günde 2 kere içebilirsiniz. Sarımsağın içerisindeki alisin maddesi akciğerlerinizin içine dolmuş olan zararlı maddeleri atacaktır. Böylece nefes alıp verişiniz rahatlayacaktır.